Akıllı aydınlatmanın şampiyonu Philips Hue sunar.
Herkese merhabalar sevgili izleyiciler. Karşınızdayız Özkan Öztürk'le birlikte. İşte o beklenen gün geldi çattı. Yan yanayız. Stüdyodayız. Sports Q R stüdyosunda yepyeni stüdyo ışıklar.
Nefis.
Nasıl bir şey ya bu Özkan?
Tabii Philips Hue'nun da bunda payı var.
Evet yani, <laughs> yani sağ olsun. <laughs> Yani seninle alakalı değil bu ışık bunu. <laughs> Bizle alakalı değil. Tabii ki Philips Hue ile alakalı. E, Philips Hue işbirliğiyle e, P L Fantasy Show'da karşınızda olacağız. Geçen hafta ben burada tektim ama artık Özkan'la birlikte olacağız. Her hafta karşınızda olacağız. Işık şov yapacağız burada. Akıllı aydınlatma.
Meydanı boş buldun dedim geleyim hemen yani.
Evet, hemen geldi. Zaten biliyorsunuz kaçırmaz kendisi böyle şeyleri. E, bu arada eve de e, Philips Hue bize e, sistem kurdu çocukların odasına, inanılmaz yani.
Olağanüstü.
E,
Neden bu zamana kadar yani bunun farkına varmamışım, keşfetmemişim? Kendime kızıyorum.
evet aynen ben de e, her gece e, farklı renklerle e, uyuyor bizim çocuklar.
Nefis bak.
Şunlar da çok iyi ya.
Değiş.
Bu da mesela
Mavi istiyorum şu an. Mavi. Mavi istiyorum. Evet abi.
mavi işte oğlum, ne renk?
Şu an mora döndü. <laughs> Değişiyor abi. Değişiyor. Lila. Seversin.
Bir Wolverhampton yap bakayım. Wolverhampton yap.
Bakalım Wolverhampton olacak mı? Haydi Wolverhampton. <laughs>
<laughs> Evet, bu tabii şunu söyleyelim, cep telefonuyla ayarlanıyor. Biz burada söyleyince <laughs> e, olmuyor ama buradan da tabii e, dokunmatik şöyle rengi değiştirebiliyorsunuz.
Tabii. Aynen.
Şimdi Özkan,
Kadroları yaptık.
Premier Lig Fantazi.
Geçen haftayı bitirdik.
Bu arada ben şunu söyleyeyim. Ee, Özkan söylemeden bunu söylemek zorundayım. Çünkü bununla yaşıyor kaç gündür.
Tamam.
Ee, bana hatta mesaj attı, sen oyundan çıktın mı diye. Ee, bizim bir Sports Q R Fantasy Ligimiz var.
Evet abi.
Ee, şu an ekranda geliyor e, kodu.
Ligimiz var.
Lütfen siz de gelin, siz de katılın.
Bekliyoruz.
Ödüller var. Ben geçen hafta da burada saymıştım. Sezon birincisi, ikincisi, üçüncüsü.
Tabii.
Üç kere, üç kere haftanın birincisi olan da ayrı bir ödül var.
Haftalık birinciler.
Hediye var. Mükemmel. Ee, geçtiğimiz yıllarda çok iyiydim ben.
<laughs> Ne oldu? Yaşlandın mı?
Bak geçtiğimiz yıllarda e, özellikle Premier Lig'i anlattığım <laughs> dönemlerde bir on üç on dört sene çok iyiydim <laughs> ama ama bu sene e,
<laughs> Ya nasıl bahane bu ya? Bu nasıl bahane ya? Geçen gün mesaj attım. Ben özellikle şimdi ligimize baktım. Sports Q R ligine. Gökhan Abdik yazmıyor, yok. Dedim neden çıktın ligden? Hani sor, merak ettim. Dedi ki ne çıkması? Baktım sekizinci dokuzuncu sayfada kalmış. <laughs>
evet, Özkan en mutlu olduğu anlar. Ben seni var ya bak Cansu'ya soracağım. Ben seni evde o kadar merak ediyorum ki Premier Lig maç saatlerinde senin oynayan oyuncuların maçlarını seyrederken. Mesela Alvarez gol atınca takla atıyor olabilirsin.
Kanka evde yokum ben. Evde yokum ki. İşte telefondan izliyorum. Arabada iPad'den izliyorum. Bir yerden izliyorum yani.
Evet, Baran Yılmaz bin iki yüz kırk beşte ilk sırada. Özkan neredesin sen ya? Sen de çok yukarılarda değilsin Özkan.
on beş abi normal.
Öyle bir söylüyorsun ki ilk sütunda yoksun solda.
Ben bu hafta stratejik bir hata yaptım.
Ne yaptın?
Kadrolarımızı alalım mı? Bir kadrolarımızı alalım ekrana.
Hadi al, al.
Stratejik hata ne? Hemen izleyicilerimizle paylaşmak istiyorum.
Müthiş bir tercih. Harika bir tercih. Bir kere Olise. Kaç kişi de var abi Olise? Öngörü, olağanüstü, kendimi övmek zorundayım burada. Olise'den on beş puan geldi. on beş ama ne yaptım? Kaptan yapmadım. Eğer onu kaptan yapsaydım şu an artı on basamak.
Özkan, Olise'yi kaptan yapmazdın.
Artı on.
Burada şov yapma.
Tamam da nasıl seçim?
Ya, ya yapmaz.
Nasıl seçim? Takdir et. Olise kaç kişi de var?
Ya tam seçebilirsin ama kaptan yapmazdın.
Baktım abi maça. Crystal Palace, Crystal Palace Wolverhampton.
Konuyu değiştirme.
Maça baktım, tamam dedim.
Aynen.
Olise'nin maçı bu. Aralardan sızacak. Olise fişi çekecek. Ne oldu? Oldu abi.
Vallahi tebrikler.
Ya.
Turner kaptan değil. Şov yapıyordun Furkan'ın yaptığı <laughs> tanıtımda.
Seni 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 zarfladım da olmadı.
Beni yiyorsun değil mi orada? <laughs> Sağ ol.
<laughs>
Evet, e, Turner, Semedo, Mykolenko, Porro.
Mikolenko.
Bayağı iyi, iyi almışsın ya. Salah, Olise on altı on beş.
Semedo'dan al. Kötü mü abi?
Bayağı iyi almışsın. Watkins, Alvarez zaten herkeste var.
İyi aldım. Aynen, aynen. Beni yanıltan burada Bernardo Silva hayal kırıklığıydı benim için. Kaptan yaptım kendisini. Güveniyordum. Ama Bernardo sadece gezdi abi sağ çizgide.
Ya sen kaç puan aldın?
yetmiş dört. Ortalamanın üstündeyim. Ortalama elli dokuz.
Sen yetmiş dört mü aldın?
Evet.
Ben kaç almışım?
Kaç?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Kaç? on beş falan mı?
Var ya çıldıracağım ya.
<laughs> on beş mi?
yetmiş üç. Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
<laughs> Yine öndeyim ya her türlü.
Ya nasıl oluyor abi bu iş? Ayarlıyor musun? Ne yapıyorsun? Bak benim kadroya bak. Ha benim Archer'a bak. bir puan.
Abi Archer kim ya?
Ya ne yapıyorsun Archer'ı?
Gözünü seveyim.
Ne yapıyorsun ya?
Bu nasıl bir öngörü ya?
Ama geçen hafta iyiydi.
Bu nasıl bir öngörüsüzlük?
Alvarez'le ya abartma. Ya iki haftadır gol atıyor çocuk şimdi.
Abi geçeceksin. Maçına göre alacaksın.
Salah. Bak Salah, Son, Saka, Watkins, Alvarez, e, Estupiñán, Ederson iyi puan almışım. Bakma sen. Bu Keş bende bir kaldı orada. Unuttum ben Keş'i ya.
Abi Keş ilk haftalar bana çok şey kazandırdı.
Unuttum ben. Keş'i unuttum kadroda. Niye değiştirmiyorum?
Ben yirmi hafta liderdim diğer grupta. Başka bir grup, benim farklı farklı gruplarım var. Oralarda liderdim.
Ya bu Trent'in sıfır olduğuna emin miyiz? Burada sıfır yazıyor Trent. Niye sıfır?
Abi normal. Bak hemen içeri.
E topu direkten döndü. Roberto Carlos gol atıyordu.
Tamam da direkten dönünce puan mı veriyorlar yani?
Ona puan yok mu?
<laughs> Direkten dönen şut, isabetli şut bile sayılmıyor.
Ya işte.
İstatistiklerde.
Spor spikeri.
Ya Gökhan Abdik.
Ben bundan dolayı bir ara bir eleştiri almıştım maç e, Süper Lig anlatırken.
Abi biz belirlemiyoruz ki bunu, ne yapalım yani.
Yani isabetli şutun e, nasıl isabetli şut işte e, şut sayılmıyor vesaire diye. Şey direkt.
Ama ne yapalım? Neden biliyor musun? Şimdi gol yedi ya.
Kim?
iki gol yedi, eksi bir. Bir sarı kart. Oradan da eksi bir.
Aa, tamam ya tamam.
iki eksi iki ne yapıyor?
Bonus puanlara bakalım bir. Nereden ne almışız?
Bakalım.
Bu bonus puanlar da aklıma gelmiyor benim ya.
Neden abi?
Ne bileyim yani. Ya bir şey söyleyeyim ben sana. Palmer'ı biz nasıl almıyoruz ya kadroya?
Ben hayır, bu hafta elim gitti.
Sende var mıydı önceden? İş var mıydı?
Yoktu.
Bak ben Palmer'ı her programda övüyorum.
Hiç yoktu.
Palmer'ı almıyor.
Elim gitti.
Unutuyorum, aklıma gelmiyor.
Elim gitti, almadım ya. Büyük hata. Yani alsaymışım şu an çok farklı bir yerdeydim.
Baksana ya şu şeylere.
Bak bu hafta Palmer on sekiz puan.
Bonus puanlarına.
Salah on altı, Olise. En fazla, en yüksek üç isim, en fazla puan alan üç isim on sekiz Palmer, on altı Salah, on beş Olise. Şimdi hatırlatma yapalım.
Son ve Salah milli takımlarına gidiyorlar. Bir süre yoklar biliyorsun.
Evet, seçemeyeceğiz.
Seç, kimse seçemeyecek yani. Önemli bir bilgi yine bak. Premier League Fantasy ile ilgili önemli bir bilgi. Hemen transfer bölümüne giriyorsunuz. Available. Ne?
Ney?
Wild card. Çok önemli.
Geldi.
Yani baş tekrar geldi. Bir sezon başı vardı. Kullandık. Şimdi yeniden gel.
Şimdi wild card'ı kullanınca bütün takım değiştirebiliyorsun.
Bütün takımı değiştirebiliyorsun ve eksi puan ceza yemeden yani.
Aynen. Ben sana bir şey sen sen ilk wild card'ı kullandın mı?
Hani mesela şimdi her hafta bir transfer hakkımız var normal. Tabii canım kullandım.
Ben de kullandım. Ben orada kullanmasaydım var ya, ben geçmiş olsun.
Ben yine kullanacağım. Tamam, ben yine kullanacağım. Almak istediğim oyuncular var. Çünkü bir
Peki Salah'la Son'a göre mi yapacaksın şimdi kadroyu? Nasıl olacak?
ikisinden birini ol tutacağım.
Tutacaksın.
Evet, yoksa para etmez. Hani bir sonrakini almaya çalıştığımda bütçeyi dengeleyemem. İki oyuncu satmam gerekir. İki oyuncu satıp oyuncu aldığımda da ceza puanı yiyeceğim. Stratejik davranmak zorundayım. Siz de öyle davranın.
Aferin. Dünya genelinde haftanın en çok puan alan kadrosuna bakalım. Ne yapmış bakalım arkadaş?
Bakalım abi. Bakalım. Şov yapmış. yüz otuz dört puan.
Kim? Kim bu?
Ama bench boost var. Yani e, kulübeyi de eklemiş. Kulübeye bakar mısın abi? Helal olsun kardeşim. Yarfar Nasser şov yapmış. Areola kulübede on bir puan. Dawson on dört puan. Watkins sekiz puan.
Ya bu yok, ben sana bir söyleyeyim.
Abi ilk on birden bu kadar puan almamış.
Bu şansa yapmış ya. Bu ne ya?
Herhalde şansa da.
Bu Areola on bir, Dawson on dört, Watkins sekiz. Üçü de yedek.
Öngörüsüz, öngörüsüzlük öngörüye dönüşmüş.
Şans olmuş.
Sports Q R Ligi'ne mutlaka bekliyoruz. Sizinle kıyasıya bir rekabete girmek istiyoruz.
Haftanın en çok puan alan
Bizi geçebilirsiniz, biz de sizi geçebiliriz ama Gökhan Abdi'yi kesin geçersiniz.
<laughs> Haftanın en çok puan alan kişisi doksan yedi puanla Mehmet Tepret. Ee, şunu hatırlatayım.
Evet ya, doksan yedi.
Akıllarda soru işareti oluşmasın diye hatırlatıyorum. Ee, üç kez haftanın birincisi, yani o haftanın birincisi olan, yani sıralamada birinci, üç hafta üstte birinci olan değil genel sıralamada.
Evet. Tamam.
O hafta mesela yirminci hafta, yirmi yedinci hafta, otuz ikinci hafta üç kere birinci oldun, aldın hediyeyi.
Top. Evet. üç ayrı haftada birincilik elde ettiğinizde ödülünde sahip oluyorsunuz.
Ya şu arkayı bir Wolverhampton yapabilir miyiz size zahmet? Ya arka çok e, sabit kaldı. Bir Wolverhampton yapalım ya. Yani koltuklarla bir olsun.
Sen sevdin mi Wolverhampton'ı? Sen çünkü turuncuyu seviyorsun.
Wolverhampton turuncu Emre Gönlüşen'den dolayı.
Doğru. Adana turuncusu.
Aynen, aynen. E, Wolverhampton e, turuncusu, Adana Spor turuncusu şu anda arkamızda.
Evet. Doğru.
E, şimdi neredeyiz? Özkan Bey birazcık küremize dönelim ya.
Alalım mı?
Öyle bakıyorsun.
Bu hafta kimi alayım? Söyle bana. <laughs>
Manchester City mavisi bence sana lazım.
Tamam. Hadi yapalım.
Chelsea mavisi bu.
O Chelsea mavisi. O Stamford Londra mavisi.
Bu Chelsea. Değil mi? Chelsea bu.
Ben Manchester mavisini istiyorum.
Geldi.
Evet. Güzel.
Manchester mavisi mi?
Manchester mavisi.
Etihad'da mı hissettin kendini?
Aynen şu an City of, City of Manchester eski adı.
City Wolverhampton.
Yani hatta Şampiyonlar Ligi maçlarında, Avrupa maçlarında böyle geçiyor.
Bravo Özkan.
Evet, Gökhan Abdik yirminci hafta tavsiyeleri. Özkan Öztürk yirminci hafta tavsiyeleri. Var mı tavsiye? Şimdi diyecek ki Özkan, daha çok var, on gün var, sakatlıklar.
Hayır, yirminci hafta tavsiyeleri derken geç, geride bıraktığımız haftadan bahsediyorum.
Ee, geçmiş. Ama sen bana bunu yayında söylemedi.
Ben tamam da ama ne dedim sana?
Onu da söyleyeyim yani ispat edemeyeceğiz, kusura bakmayın.
Silva, Foden, Douglas Luiz.
Douglas Luiz ekrana geldi.
Hepsi kaçar puan aldılar abi?
Ekrana geldi.
Kaçar puan aldılar?
Kaç almış?
Ben orada bilerek bir ismi ben ne dedim seninle konuşurken?
Foden on iki. Bernardo üç.
Programda her ismi söylemek istemiyorum. Gizem yaratalım, biraz da sürpriz olsun, yoksa herkes aynı puanı alacak dedim. Olise'yi kendime sakladım. Olise on beş puan getirdi.
Bravo.
Bu işler böyle.
Benim var mı? yirminci hafta tavsiyelerim var. Oli Watkins'te Julian Alvarez. <laughs>
Forvetlerden gitmişsin.
Evet, o zaman arkayı bence mavi yapalım. Yaptık galiba. Ee, Oli, e, Oli Watkins'te Julian Alvarez. Biri sekiz almış, biri yedi. Benimkiler de kötü değil.
Asistleriyle Watkins ön plana çıktı.
Ama Burnley ile Sheffield United'a karşı oynadıkları için böyle oldu.
Asistleriyle tabii ama mesela Manchester City yine de benim için hayal kırıklığı. Daha farklı bir skor bekliyordum. Aynı zamanda Silva'nın da skora katkı yapmasını bekliyordum. Yani asist olur, gol olur. Bir şekilde o devreye girmesini bekliyordum, olmadı.
Şimdi Premier Lig'de e, son olarak şunu da söyleyelim. on üç, on dört, on beş, yirmi, yirmi bir, yirmi iki Ocak ikiye bölünüyor hafta.
Hı hı.
E, hafta ikiye bölündüğü için yani burada Özkan'a e, ilk defa katılacağım. Çok var yani. Hakikaten çok var. Şimdi yirmi ikisinde oynanacak maçın buradan tüyosunu vermek falan yani
Tabii. Onu diyorum. Aynen. Yine de yine de istersen bir tane söyle.
bir tane isim söylüyoruz değil mi?
Söyle, isim söyle.
Sen de isim söyle ya.
Tamam söyle. Hadi seni kırmayayım.
Ben ben Palmer'ı alacağım artık.
Söylemeyecektim, söyleyeceğim. Palmer mı?
Palmer'sız bir kadro yapmayacağım.
Yani Chelsea Fulham'da İbrahim Altınsay'ı üzeceksin. Ee, o zaman ben de diyorum ki
İbrahim abi de seviyor Palmer'ı.
Brighton Wolverhampton maçına dikkat diyorum.
Çulha!
Cunha değil bir kere. İkincisi yani Cunha ama onu demiyorum.
Kunya'ymış.
Çok kritik bir oyuncu. Joao Pedro alan kazanır. Hayırlı olsun. Net görürsün. Kayıtlarda var işte.
<laughs> Bir ay var maça.
Geç. Tamam, ben bir ay önceden sakatlanmazsa arkadaşlar bir ay önceden söylüyorum.
<laughs> yirmi iki Ocak'ta.
Yani bir ay yok da Gökhan abartıyor şu an. İki hafta sonra aynen Joao Pedro skor katkısı yapacak Wolverhampton'a karşı.
on beş gün var. Evet. Müthiş bir akıllı aydınlatma sistemi. Herkese öneriyoruz. Gerçekten muhteşem. Bu arada Sports Q R'ı takip edenler için e, güzel bir gelişme daha var. Onu söyleyelim. Sports Q R on kod.
Ne o? Aa doğru.
Evet. E, aynen.
Bu kodla indirimli.
Aynen.
yüzde on muydu?
yüzde on. Sports Q R on.
Baba ben mi söyleyeyim sen mi?
Sports Q R on.
Tamam tamam.
Aynen.
Aynen.
E, alabilirsiniz ürünleri e, yetkili satıcılardan. Bu bilgiyi de sizlere aynen aynen.
Tüm yetkili satıcılar. Tamam, güzel.
Yetkili satıcılardan alabilirsiniz. E, bu da bizim Sports Q R Philips Hue işbirliğiyle bir güzellik olsun.
Nefis. Nefis.
Sadece sadece oyunu oynayan, evet, <laughs> sadece oyunu oynayanlar değil, e, aynı zamanda e, evinde bu sistemi kullanmak isteyenler.
Hue'lu, Hue'lu gecelere. <laughs>
Mesela maç ortamında inanılmaz oluyor.
Evet evet ya.
E, örneklerini de gördük. E, tuttuğunuz takımın rengini yapabiliyorsunuz.
Yani
E, konsol oyunlarında yine aynı şekilde e, o renkleri bütün salona, bütün oturma odasına.
tabii tabii. Ya da akşam salonda eşinizle çok güzel bir film izliyorsunuz. Anında renk bütün odayı değiştiriyor.
Bir de ne var biliyor musunuz?
Fark, sinem, sanki sinemadasın.
Bir de Philips Hue Go'da şunu, şunu yaptığında e, koy masaya e, inanılmaz oluyor.
Hı hı.
Bak inanılmaz oluyor.
Bak şimdi yemek yiyorsun, akşam yemeği. Bunu masanın ortasına koydun. Atmosfere bakar mısın?
İnanılmaz. Ya ben ben buna hastayım gerçekten, bu olağanüstü. Masaya koydum mu e, olağanüstü bir ortam yaratıyor.
Abi ben film izlerken özellikle bayılıyorum.
Öyle mi?
Nefis.
Özkan ağzına sağlık.
Güzel bir program oldu. Her hafta olacak ve Sports Q R Ligi'ne bekliyoruz. Orada büyük bir rekabet, büyük bir çekişme var. Tabii sadece çekişme yok, ödüller de var.
Evet, Müjdat Muratoğlu'nun e, ünlü düşünür Müjdat Muratoğlu'nun e, ifadesiyle programı kapatmak istiyorum. Lütfen Sports Q R'a abone olmayı unutmayın. Herkese mutluluklar diliyoruz, iyi seneler diliyoruz. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Akıllı aydınlatmanın şampiyonu Philips Hue sundu.